Merhaba gençler, dokuzuncu sınıflar. Evet, e, şimdi ibadet, İslam ve ibadet ünitesindeydik. İbadet kavramının genel olarak e, ne söylediğini bir önceki derste işlemiştik. E, namaz, oruç, hac, zekat gibi şekli olan, yani ritüel dediğimiz ibadetlerin aslında sadece birer araç olduğunu da söylemiştik. Genel ibadet kavramı içerisinde e, şeklen, vaktiyle, şekliyle belirli olan, e, sınırlı olan e, ibadetler diye söylemiştik. E, şimdi genel geniş şemsiye dedik ya, o genel geniş şemsiyenin e, bu vakti ve şekli belirlenmiş olanların dışındakileri söylüyoruz. Yani bir daha hatırlatıyorum, e, ibadet bu sisteme uyumlu bir şekilde yaşamamız için bize e, sistemin kurucusu, yapıcısı, yaratıcısı tarafından söylenmiş olan genel ilkelere uyum sağlamamız demekti. E, o şekilde tanım yapmıştım, ben tanımlamaya çalışmıştım. Geniş kapsamlı ifade etmeye çalışmıştım. Şimdi bunlar neler olabilirin üstünde duracağız. Yani vakti ve şekli belirli olan ibadetlerle sınırlı değildir. O sınırların dışında kalanlar nelerdir? Kitabınız onları e, söyleyecek. Sayfa elli dokuzdayız. Diyor ki, İslam'a göre ibadet kavramı vakti ve şekli belirli olan ibadetlerle sınırlı değildir. İnsanın Allah'a karşı duyduğu sevgi ve saygının neticesi olarak onun rızasına uygun davranması da genel anlamda ibadet olarak kabul edilir. Aklınıza ne geliyorsa şimdi Allah'ın sevgisini kazanacak hepsi ibadetin içine giriyor yani. İslam'a göre Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yapılan her güzel iş ve davranış salih amel olarak nitelendirilir ve ibadet sayılır. Evet, salih amelin hepsi ibadettir ve içine e, her türlü iyilik, ki daha önceki derslerde konuşmuştuk üzerine, her türlü iyilik girer. Hmm. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla kişinin anne babasına iyi davranması, büyüklerine saygılı olması, öğrendiği faydalı bilgileri arkadaşlarıyla paylaşması, güler yüzlü olması, yaşadığı yeri temiz tutması gibi davranışlar da ibadet değeri taşımaktadır diye yazmış kitabınızda. İbadetin aslıdır aslında. Ee, bunları hani genel şeylerin altında nasıl toplarız? Mesela adaletli olmak bir ibadettir. Çünkü sen o sisteme uyumlu davranacağına söz vermiş oluyorsun ya, e, orada yaptığın eylem adaletli ise eğer, adalet ilkesini, liyakat ilkesini ön planda tutuyorsan zaten ibadet etmiş oluyorsun. Allah'ın sistemine uyumlu davranmış oluyorsun. Sana söylemiş olduğu sistem ilkelerine e, uygun hareketler içerisine girmiş oluyorsun. Bu da ibadetin kendisi oluyor zaten. Ha, Allah'ın yasakladığı şeylerden de kaçmak, işte buna yalan, hırsızlık, içki, kumar, zina, kötülük diye sıralayıp gıybet, iftira diye sıralayıp gidebilirsiniz. E, ama e, genel anlamda kul hakkını içeren, yani insan insan ilişkisinde senin özgürlüğünün e, bittiği yerde başkasının özgürlüğü başlar ilkesiyle başkasının özgürlük sınırlarına, onun yaşam sınırlarına girmeden, ona haksızlık etmeden yaşamak, o haksızlığı sağlayacak her türlü eylemin kötü olması, İnsan insan ilişkilerinin düzenlenmesi için Allah bunları da bize söylüyor. Bunları yapmamak da ibadet oluyor yani. Evet. Kötülüklerden sakınmakta. Bunların hepsi Allah rızasını kazanmak için oluyor. Yani Allah rızasını kazanmak Allah'ın bizi sevmesi için. Sevmesi nasıl oluyor? Yani başımızı okşaması gibi bir şey mi? Hayır, bize e, merhamet göstermesi, acıması, hatalarımızı da affetmesi, yani bana e, hatamın doğuracağı olumsuz sonuçtan e, benim e, en az hasar alarak çıkmamı sağlaması da diyebiliriz buna. Evet, e, başka kitabınız ne demiş? E, ibadet anlayışı Müslümanları e, daima iyilik peşinde koşan insanlar olmaya teşvik etmelidir diyor. Öyle bir ibadet anlayışımız olmalı ki bu ibadet anlayışımız bizi e, iyilik peşinde koşturmalı. Çünkü bir Müslüman için hayatın amacı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Allah'ın rızası da ancak ibadet bilinciyle yaşayıp iyi ve güzel davranışlar sergileyerek elde edilir. Ya şimdi bu öyle bir e, Allah rızası, yani Allah'ın söylediği şeylere uygun davranmak e, öyle geniş bir kapsam ki e, aklınıza bugüne kadar alışkanlık yüzünden her ibadet denildiğinde namaz, oruç, hac, zekat geliyorsa bu şu anlattıklarını çok çok sınırlıyor demektir. Mümkün olduğu kadar açmaya çalışıyorum. Mesela e, yaşam kullanım kılavuzu, Kur'an-ı Kerim, kutsal kitaplar. O yaşam kullanım kılavuzuna göre hareket etmeye söz vermişsin. Onun doğru olduğuna karar vermişsin, incelemişsin, araştırmışsın. Ee, o inceleyip araştırmaların sonucunda kalbin tatmin olmuş, yani beynin ikna olmuş ee, ve o kılavuz doğrultusunda hayatına yön vermek istemişsin. Şimdi yön vermek istediğin kılavuz sana e, gezegenlerin, e, güneşin, ayın, yıldızların işte kendi yörüngeleri etrafında gezdiğini söylüyor. E, böyle bir cümlesini gördün. O cümlesinden yola çıkıp, aa, e, demek ki onların kendilerine ait bir yörüngeleri varmış. Ya nasıl oluyormuş bu? E, acaba e, o yörüngelerin ne bileyim fal gibi benim üzerimde etkileri var mı?
Gibi bir merak ettin. Onları araştırmaya başladın. Tabii olmadığını göreceksin. Astronomiyle ilgilenen insanlar astrolojinin ne kadar e, anlamsız olduğunu da söylüyorlar zaten. E, astronomlar, bilim insanları yani. E, söylüyorlar, e, ortaya da koyuyorlar bu o, anlamsızlıkları. E, şimdi onu araştırıp bulmaya başladığın, yani e, Astronomi ve Uzay Bilimleri Fakültesi okudum mesela. Sadece o sana yol gösteren kitabın ayeti doğrultusunda sen bu eylemi yapıyorsan, e, orada o okulda öğrendiğin her şey, o okula gitmen, orada aldığın bilgiler, onları kullanman, bunların hepsi ibadet arkadaşlar. Hepsi. Ee, iyi ve güzel bir davranış olmuş oluyor. Bunların hepsi çünkü Allah'ın sana gösterdiği yol doğrultusunda hareket ettiğini gösteriyor. Evet, e, başka Kur'an'da diyor ki Yüce Allah güzel davranışları yapan kimseleri ödüllendireceğini Kur'an'da şu şekilde bildirmiştir demiş. Allah iman edip salih amel işleyenleri karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size Allah'ın ayetlerini apaçık okuyan bir peygamber göndermiştir diyor. Yani bu e, iyi, güzel davranışlarda bulunan insanlar e, aydınlığa çıkacaklardır. Tabii mecaz kullanımlar bunlar, e, edebi kullanımlar, farkındasınız. E, etrafını aydınlatacak insanlar olacaklar. E, bu ayetleri apaçık okuyan, yani bu çizgide giderken yolunu aydınlatacak olan bu kurallar, işte bu ilkeler, bu ilkeleri sana söyleyen peygamberler göndermiştir diyor. Ee, evet, başka kitabınızda bilgi kutusu diye vermiş. Daha önce de söyledim arkadaşlar. Bilgi kutusu olarak bir şey açtıysa, bunun içinde bir şeyler söylüyorsa o size sınavlarda gelecek olan konu demektir. Onun için bu bilgi kutularını altını çizerek e, bir daha bir daha okuyun. E, Abit kelimesini açmış, mabut ve mabet kelimelerini açmış bu bilgi kutusunun içerisinde. Abit için kulluk ve ibadet eden demiş ama ne güzel Türkçeleştirmiş. Aynı şey zaten, yani ikisi de Arapça, bunun Türkçesini vermiş olmuyor burada. Ee, Türkçe ifade etmiyor yani. İbadet eden kişiye abid denirmiş. Hani siz bilin, kavram böyle kullanılıyor. İbadet edene abid deniliyor. Ee, daha önce yapmış olduğum ibadet tanımını bir daha dinleyerek ya da aklınıza sindirdiyseniz işte bu e, davranışları gösteren kişiye abid adı verilirmiş. Arapçası yani onun öyle söylenirmiş diyerek öğrenmeye çalışın. Allah'ın emirlerini içtenlikle yerine getiren, bütün varlığıyla Allah'a yönelen, İslam dininin gereklerini gerçek anlamıyla yaşayan kişiymiş abid olanlar. Evet, e, burada bir e, mabut kelimesini de açmış. Kendisine ibadet edilen, tapınılan varlık, ilah, Rab, e, o işte sistemin var edicisi diye söyledim ya ben, o sistemin var edicisine verilen isim, kendisine ibadet edilen, yani kurallarına uyulan, e, ibadet edilmeye layık olan tek varlık Allah.
Demiş. Mehmet Akif Ersoy'dan bir şiir örneği vermiş. Yukarıda da bir ayet örneği vermişti. Evet, kitaplarınız, ben bu zaten bu kitabı E B A'dan indirdim arkadaşlar. P D F formatından okuyorum şu anda. E B A'dan indirebilirsiniz. Bu kitabı siz de e, takip edebilirsiniz. Mesela şu an sayfa altmıştayız. Evet, mabet ise bunların yapıldığı, yani ibadet edilen yer, ibadethane, tapınak. E, mabet denildiğinde e, mesela Kur'an'da yeryüzünün her tarafı size mescit kılınmıştır. Secde edilecek yer. Yani bu kurallara uymayı, uyduğunuzu gösterebilirsiniz. Dünyanın her tarafında, yeryüzünün her yerinde demektir o. Demek ki buradan yola çıkarak diyoruz ki mabet aslında her yerdir. Yani cami diye inşa ettiğin yer değildir aslında. O kadar sınırlı değildir. Cami içinde namaz kılınan yerdir. Sen namazı işte ibadeti sadece namaz olarak düşünüyorsan evet, içinde ibadet edilen yer olarak tanımlarsın ama ibadet kavramının o geniş şemsiyesinden e, bir diliminin bile e, hakkını vermemiş olursun eğer böyle bir tanım yaparsan. Ben onun için bunları biraz eleştiriyorum arkadaşlar. E, mabet e, dünyanın her tarafı mabettir. İyilik yapmak ibadetse iyilik yaptığın her yerde mabet olur. E, doğal olarak nerede iyilik yaparsan yap. Evet. Şimdi İslam'da ibadetin amacı ve önemi diye e, ağır ağır anlatmak da bana çok zor geliyor. Çok şeymiş gibi böyle tane tane. İslam'da ibadetin amacı ve önemi diye bir e, yere geldik sayfa altmış birde. Şimdi oradan e, kitabınızın içeriğinden devam edelim. İslam'da ibadetin amacı ve önemi zaten ibadeti genel olarak tanımlarken anlattığım bir şeydi ama kitabınızdaki anlatım biçimini okuyalım şimdi. Diyor ki özel anlamda farz ve nafile ibadetlerin, genel anlamda bütün salih amellerin temel amacı kişiyi Allah'ın rızasına ulaştırmaktır. E Allah neden e, bunları yaparsanız severim diyor? Çünkü o sisteme uyum sağlamış oluyoruz. Sistemi bozacak bir şey, özgür irademizde böyle bir şey yapmaktan imtina ettiğimiz için. Evet, e, Yüce Allah insanın yapacağı ibadetlere, Yüce Allah'ın insanın yapacağı ibadetlere ihtiyacı yoktur. Elbette yani öyle e, kibirli bir e, kral modunda değildir Allah. E, karşısında kendisini sürekli övsün, işte sürekli onun karşısında böyle köle gibi hareketler yapsın. Onun, Allah'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok ki. İbadeti insan kendi e, yaşamı için yapıyor. İbadet dediği şey eğer sisteme uyumlu yaşayarak bu sistemi bozmadan bu sistemin nimetlerinden faydalanmaksa, daha iyiye doğru gitmekse, ki öyledir, ana kuralı odur. E, sen bu ibadetleri yaptığın zaman Allah'a bir şey kazandırmayacaksın ki, gene kendine kazandıracaksın.
Bu emirlere uymak bize bir şey kazandırır, Allah'a kazandırmaz. Evet, insanların emirlerine uymayıp yasaklarından e, kaçınmasının ona herhangi bir zararı olmaz. İnsan Allah'a olan şükür borcunu yerine getirebilmek, ona olan sevgi ve saygısını gösterebilmek için ibadetlere ihtiyaç duyar. Yani e, yaşamı daha iyi olsun diye ibadete ihtiyaç duyar ya. İyilik yapar, paylaşır. Bütün ibadetlerin, hatırlayın zekat e, ibadetini, hac ibadetini birlik şuuru oluşturuyordu. Yardımlaşma ve paylaşmayı geliştiriyordu. E, Bunlar için yapar yani. İnsanın ibadete ihtiyacı vardır. İbadetler insanın ruhunu yüceltir, onu kötülüklerden arındırır demiş kitabınız. Sonra e, devam ediyor. Diyor ki ibadetler imanın kalpte kök salmasını sağlar. Çünkü ibadetler imanın yaşanması ve tadına varılması demektir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette iman ile salih amel birlikte zikredilmektedir. Evet, iman edenler ve salih amel işleyenler kurtuluşa erenlerdir diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Ve orada tekrar tekrar söylüyorum, bu e, iman edenlerin başında herhangi bir din inancı ayrımı yoktur arkadaşlar. Yani kişi e, belki e, dilde ya da coğrafi olarak Hindudur ama kalbinde e, üstün bir yaratıcının ve ona müdahale etmesi ettiğinin e, bilincindedir. Böyle bir e, farkındalık e, farkındalığa ulaşmıştır ama dilde senin söylediğin gibi söylemiyordur. Allah'a senden daha fazla iman ediyor olabilir ve iyi işlerde yapıyorsa bu insanla e, cennette karşılaşabileceğiz demektir yani. Din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapmaz Allah. Evet, e, iman etmek insanı salih ameller işlemeye sevk eder. İbadetler de imanı kuvvetlendirir demiş. E tabii ben mutlu olmak amacıyla yapıyorsam o ibadeti, e, bu sistemde mutlu olduğumu da gördükçe benim e, güvenim daha da artar. Yani imanım kuvvetlenir. Evet işte bak kural doğruymuş, gördün mü işte bu kuralı yapmam bana bunu kazandırdı diye e, bakarım. Doğal olarak imanım kuvvetlenmiş olur. E, evet e, devam ediyoruz şimdi. Diyor ki ibadet her şeyden önce Allah emrettiği için yapılır. Bu konuda Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin demiştir ki kulluğu daha önce açmıştık, ibadet kelimesini açmıştık. Yalnızca Allah'a ibadet etmek diğer e, insanı diğer varlıkların ve kendi arzularının kölesi olmaktan korur. E, Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmek insanı kula kulluktan kurtarır, gerçek anlamda özgür kılar demiş. Zaten özgür iradeyle tercih etmiş olduğumuz için bu e, eylemleri bizi e, gerçek anlamda özgür kılan bir şey olacaktır elbette ibadet. Ee, İnsan kötü davranışları çoğu zaman yanlış olduğunu bildiği halde yapar. Bu iradesinin zayıflığından kaynaklanır. İnsanın iradesini terbiye etmesi gerekir. Bu da ancak ibadetle mümkün olabilir. İbadetler insan iradesini kuvvetlendiren ve e, insanı ahlaki sorumluluklar konusunda daha duyarlı olmaya hazırlayan uygulamalardır. Mesela e, oruç gerçek bir sabır eğitimi, namaz günde beş vakit insanı Allah'a Allah'ın huzurunda boyun eğdirerek kibirden ve her türlü kötülükten alıkoyar. Zekat insandaki mal hırsını terbiye eder, toplumsal dayanışmayı artırır. E, hac zorluklarla mücadeleyi ve kardeşlik bilincini gösterir diyor. Ee, arkadaşlar bu son okuduğum yalnızca Allah'a ibadet etmek insanı diğer varlıkların ve kendi arzularının kölesi olmaktan korur dediğim yerden şimdi okuduğum yere kadar ibadetlerin e, bize sağladığı şeyleri anlatan paragraftır. Bunlar size olası bir e, sınavda soru olarak gelebilir. Yani ibadet bize ne sağlar dediğimiz zaman oradaki örnekleri ve oradaki cümleleri kullanabilirsiniz. Onun için altını üstünü çizin isterseniz. E, evet, e, İslam insan kendine verilen küçük bir hediye yahut yapılan ufak bir iyilik karşısında teşekkür etmeyi ihmal etmez. E, işte Allah'a da teşekkür etmelidir bu kadar nimeti verdiği için demiş kitabınızda. İbadet inanan insanı Allah'a yaklaştırır, sıkıntılardan korur. Hayatın zorlukları karşısında bunalıma düşen, ümitsizliğe kapılan insan ibadet sayesinde çıkış yolu bulur. Bak hepsi tek tek madde madde ayrılabilir bunların arkadaşlar. Madde madde ibadetin insana kazandırdığı şeyler başlığı altındadır. Ee, bireysel olarak kazandırdığı. Evet, e, ruhen yüceltir demiş. Allah'ı unutmaz, kalbine sevgi e, yerleşir, kötülüklerin esaretinden kurtulur. E, başka yanlış yollardan korur, düzgün hayat sürmesini sağlar. E, dünya ve ahiret mutluluğunun anahtarı olarak ibadet gereklidir demiş. E, iyiliklere sevk eder, kötülüklerden uzaklaştırır, yaratıcıyla bağını güçlendirir, iyiliklere yönelir insan böyle olunca demiş. Bunların hepsi arkadaşlar ibadetin faydaları başlığı altında. Eğer açık uçlu bir sınav gelirse, sınavda böyle bir soru gelirse nedir ibadetin faydaları diye bu son okuduğumuz maddelerin hepsini sıralayabilirsiniz. İsterseniz ayrıca not alabilirsiniz. Gene hızlandım herhalde. Mümkün olduğu kadar yavaş gitmeye çalışıyorum. Neyse. E, sayfa altmış üçte İslam'da ibadet yükümlülüğü bölümünde kalıyorum. Buraya kadar e, yeterli. E, sonrasında bir sonraki derste teşekkür ederim.